Rezonans Kanunu, Rezonans Kanunu, Rezonans Kanunu, çok satanlarda Rezonans Kanunu, sosyal medyada Rezonans Kanunu. Artık her yerde o kadar çok Rezonans Kanunu kitabının kapağını görmeye başladım ki e, gerçekten neden acaba alıntılarla yaşıyorum olarak bu kitabı okumuyorum dedim. Ve evet, bu videoda Rezonans Kanunu kitabını hep beraber yorumlayacağız. Eğer şu anda bu videoyu izliyorsanız ve kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Çünkü bundan sonraki gelecek olan videoları da kaçırmamış olursunuz. Biz bu kanalda çok faydalı ve nitelikli kitap önerilerinden de bahsediyoruz ve yazarları nasıl okuyacağımıza dair e, kitap önerileri de almış oluyoruz aslında. O yüzden kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Şimdi Rezonans Kanunu kitabını okurken aslında neredeyse Paulo Coelho'nun Simyacı kitabının bir benzerini okuyacağımı biliyordum. E çünkü o kadar çok hani bu kitabın alıntısını gördüm, yorumunu okudum ki e bundan sonra da insanın içinde bir düşünce oluşuyor. Ulan acaba gerçekten bu Paulo Coelho'nun Simyacı kitabının üç nokta sıfır sürümü gibi bir şey mi? Hani eskiden Pokemon'da şey vardı ya böyle. E mesela Bulbasaur vardı, e, Ivysaur vardı, Venusaur vardı. Yani böyle evrimleşen bir Pokemon'lar vardı ya sürekli. İşte sanki bu kitabı da böyle düşünmüştüm. E, bence hani Simyacı ve Gece Yarısı Kütüphanesi gibi böyle e, inanılmaz şişirilmiş balon kitapların bir yeni bir üst versiyonu gibi düşündüğüm oldu bu kitabı okurken. Yani bugüne kadar çok çok fazla kitap gördüm ya da bu kanalda işte bunları okumadan ölün kapsamında çok fazla Wattpad kitabını sizlerle beraber gömdük. Ama mesela Wattpad kitaplarının kendilerine ait bir alanları var ve genelde işte mafyatik ilişkilerle bad boyları birbirine e, aslında çarpıştıran, daha evrimsel kodlara hakim ve ilkel dürtülere hitap eden kitaplar yazılıyor Wattpad e, kapsamında. Ama Rezonans Kanunu kitabı biraz daha hayal satıp aslında okurlarını manipüle eden bir havası var. Yani Wattpad bir tarafa, bu tür böyle e, mistik New Age dinlerini anlatan kitaplar bir tarafa diye düşünüyorum. Bir kere Rezonans Kanunu kitabının içindeki e, neredeyse bütün şeyler sözde bilim olduğunu kabul etmeniz gerekiyor. Öncelikle böyle bir ön kabulden başlayalım. Çünkü kitabın içindeki işte bilimsel makale ve çeşitli referansların hepsi aslında o yazının kaynağı çevrelerce kabul edilen ve e, neredeyse hepsinin sözde bilim e, insanları tarafından yazılmış makale ve işte e, tezler olduğunu görüyoruz. O yüzden bunu fark ettikten sonra ben bu kitabı bir parapsikoloji ya da bir inanç biçimi kitabı olarak görüyorum açıkçası. Yani bu bilgiden sonra aslında size şunu söyleyebilirim. Rezonans Kanunu kitabını okumak yerine ya gidin İstanbul'da ya da Ankara'da yakınınızda bir yerde böyle New Age mistik bir tarikat varsa gidin orada dini ritüellerinizi gerçekleştirin. Çok daha faydalı bir iş yapmış olursunuz diye düşünüyorum kendiniz için. Rezonans Kanunu kitabı sen bir şeyi yeteri kadar istedikçe veya o şeye yeteri kadar inandıkça o şeyin kesinlikle ama kesinlikle gerçekleşeceği, ama tabii ki de ne zaman gerçekleşeceği değil, bir gün sonunda mutlaka gerçekleşeceği argümanından ilerleyerek yazılmış. Yani aslında sabreden derviş muradına ermiş sözünün çok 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 genişletilmiş bir halini düşünün arkadaşlar. İşte bu kitap bunu anlatıyor. Ve bu kitap şu an neredeyse Türkiye'de en çok satanlarda. Yani diğer ülkelerin tabii ki de hani oranlarını bilmiyorum ama bu kadar yıl önce yazılmış bir kitabın da iki bin yirmi dört yılında neden bu kadar sattığı da ayrı bir, e, P R başarısı, yayın evi başarısı bence gerçekten. Ama iki bin yirmi dört yılında böyle boş hayaller satan bir kitabın böyle emek sömürüleriyle, torpillerle, ne bileyim işte, e, kul hakları yemeleriyle dolu bir ülkede böylesine başarıya ulaşması da ne kadar ironik, onu da artık yorumunu size bırakıyorum arkadaşlar. Yani yazarın bu kitap boyunca rezonans alanı diye sürekli tekrarladığı şey aslında Hint dinlerinde gördüğümüz karma öğretisinin bir çakması. Çünkü karmaya göre de aslında sen, e, hayatta nasıl davranırsan, başka insanlarla nasıl ilişkiler kurarsan bir süre sonra zaten kimliğin ona doğru dönüşmeye başlar. İşte Rezonans Kanunu kitabında sürekli böyle D N A'nın değişip evrimleştiğinizden bahsediyor ya. E zaten Hint dinlerindeki karma öğretisinde de bunun daha genişletilmiş, daha içsel olan bir hali var. Yani Rezonans Kanunu kitabını okumak yerine bence Hint dinlerindeki karmaları, işte dharmaları, samsaraları falan bir araştırsanız belki kendiniz için çok daha iyi bir şey yapmış olabilirsiniz. Yani bu kitabı kısaca özetlemek isteseydim böyle, e, malzemelerimizin Hinduizm ve Budizm olduğunu düşünün. İşte biraz böyle kuantum enerjisi sosu ekleyin üstüne. Sonrasında işte biraz da böyle Albert Einstein alıntılarıyla baharatlandırırsanız bence siz de evinizde, e, böyle bir kitap yazıp, e, müridinizi arayabilirsiniz diye düşünüyorum aslında. Şimdi bakın farklı bir konudan bahsedeceğim. Madem Pokemon'dan bahsettik bu videoda ve Pokemon'dan ilerleyelim. E, Pokemon'da Jigglypuff adında bir karakter vardı. Y kuşağındaki arkadaşlar beni çok iyi anlayacaklardır. E çünkü genelde sanırım, e, doksanlarda doğan insanlar biraz bu, e, çizgi filmi biliyor. Tabii Z kuşağının arkadaşlar da bu diziyi izlemiş olabilir. Jigglypuff adlı karakter arkadaşlar böyle bir şarkı söylerdi. Hatta şarkıyı da söyleyeyim. Ne na ne na ne ne ne. Böyle bir şarkıydı yani genel olarak ve bu şarkıyı söylediğimde mesela şu an bütün bu videoyu izleyen takipçilerimin ve abonelerimin uyuması gerekiyordu. Ama siz uyumayan abonelerden olduğunuz için şu an kanalıma abone olmadığınızdan dolayı her an uyuyabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden Jigglypuff'un yani Alıntılarla Yaşıyorum'un şarkısını dinledikten sonra uyumak istemiyorsanız şu an kanalıma abone olmanız gerekiyor. Evet, aşağıda öyle bir yerlerde bir buton var, oradan abone olabilirsiniz. Teşekkür ederim. İşte bu şarkıyı söyledikten sonra Pokemon'da herkes böyle uyuyordu. İşte orada sadece Jigglypuff kalıyordu ve böyle millete sinirleniyordu ya. İşte Rezonans Kanunu kitabının başarısı da bence herkesi böyle bir şekilde uyutabilmesinde. Burada da ne etkisi var? Bence kitlesel bir etkisi var. Eğer siz böyle E, kitleye hitap edebileceğiniz bir şey bulabilirseniz aslında e, herkesi uyutabileceğiniz bir güce de sahip olabilirsiniz. Yani bunu aslında e, iktidarlarda falan da görebilirsiniz. İşte özellikle e, faşizm zamanında, Hitler zamanındaki bu e, akımlarda da, faşizm akımında da böyle herkesi uyutabilecek bir güç vardı bence o adamda. İşte bu mekanizmaların hepsinin ben kitleler psikolojisinden, yani sürü psikolojisinden beslendiğini düşünüyorum aslında. Yani ben bin kitapta da bir inceleme yapmıştım e, bu kitap hakkında ve genel olarak bu videoda dediğim şeyleri bahsediyorum. Mesela simyacının böyle içindeki sözlere baktığımızda sürekli böyle işte evren işaretleri, evrenin işbirliği, bla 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 gibi şeyler yazar ya böyle. Arkadaşlar gerçek hayatta bunlar yok ki. Gerçek hayatta sabahın altısında kalkıp gözlerindeki böyle çapaklarla birlikte işe gidip patronunun yeşil yeşil böyle ağzından çıkan kokuyu dinlemek zorundasın. Ya da dinlemek derken hani o kokuyu böyle içine çekip ciğerlerinde patronun böyle ağız kokusunu e, resmen hissetmek zorundasın. Yani bunu sen de biliyorsun aslında ama sadece bunu, bu gerçekleri böyle halının altına atıp ha, o halının üstünde böyle Rezonans Kanunu kitabını açıp okuyormuşsun gibi hissediyorsun. Arkadaşlar bakın bana inanın, bu tür kitapların etkisi sizin böyle hani kolunuzu cimcirmenizden bile daha az etkiye sahip. Yani gerçek hayatta böyle şeylerle karşılaşmayacaksınız. Gerçek hayatta sizin e, karşınıza torpillerle çıkanlar olacak. Ne bileyim, emeğiniz sömürülecek, başka bir iş arıyor olacaksınız, gelecek kaygınız olacak. E, ne bileyim K P S S'den mesela yazılı sınavdan seksen alacaksınız ama sözlü mülakatta ne kadar iyi yapsanız da yakınlarınız olmadığı için elli alıp mesela bırakılacaksınız. Rezonans Kanunu kitabında gerçekle alakalı, gerçek dünyayla ve dış faktörlerle alakalı hiçbir şey yazmıyor ki. Yani ben mesela şöyle bir örnek daha vereyim. Yani elimde şu an spagetti var, yani makarna var ve bu makarna paketinin size böyle hışır hışır bir enerji yaydığını söyleyip de sizin e, videonun karşısında hipnotize olmanızı da sağlayabilirdim. Ama böyle bir şey yapmıyorum çünkü sizi yanlış yönlendirmek istemiyorum. Ama arkadaşlar bakın, e, gerek Osho'nun gerekse de Adnan Oktar'ın yaptığı şeyleri az çok biliyorsunuzdur. Osho'nun bu Wild Wild Country adında bir belgeseli var Netflix'te. Onu da tavsiye ederim. Aynı zamanda Adnan Oktar'ın zaten yüz kırk Journos kanalında e, çok güzel belgeseller çekildi, işte Kedicik ve Adnan adında. Onları da mutlaka izleyin. Çok yine iyi aslında toplumsal gözlemler yapabiliyorsunuz bu belgesellerle birlikte. Yani şunu demeye çalışıyorum bu örneklerle birlikte. Müridini bulduğunuz her fikir bir süre sonra inanca dönüşebilir. Bakın bu sanki böyle bir dinler tarihi kitabında gördüğünüz bir alıntı gibi ama şu an sadece ben aklıma gelen bir şey söyledim size. Yani ben size makarna ile alakalı ya da daha böyle sizi ikna edebilecek bir fikirle alakalı kendi inancımı kurduğumu söyleseydim ve siz de benim sadık takipçilerimden bir tanesi olsaydınız, belki de bana inanıp kitlesel dürtülerle harekete geçen bir başka bir oluşumun içerisinde bulabilirdiniz kendinizi. İşte Rezonans Kanunu kitabına dönecek olursak Pierre Franckh, yani bu kitabın yazarı da aslında gerçekten insanları e, retorik bir dille hitap ettiği için sizi ikna ediyor ve E, bu manipülasyondan dolayı da siz de kitlesel bir kaygıdan dolayı e, içinize böyle enerji dolduğunuzu hissediyorsunuz. Size duymaktan hoşlanacağınız şeyler söylüyor çünkü bu kitap. Yani Allah aşkına arkadaşlar, hani e, düşünsenize Dostoyevski, Kafka, Camus, Oğuz Atay gibi böyle hayatın esas gerçekliklerinden bahseden yazarları da okuyup kendi içinize katıyorsunuz. Aynı zamanda hayatın gerçeklerinden değil, görmek ve duymak istediğiniz şeylerden bahseden bir kitabı da bir yandan kendi içinize katıyorsunuz ve bunların hepsini eğer mantıklı ve e, tutarlı buluyorsanız kendi içinizde, e, bence gerçekten büyük bir okur kimliği içerisindesiniz demektir. Ya zaten bugüne kadar okuduğum kişisel gelişim kitaplarının da sorunu çok büyük oranda buydu. İşte mesela İnsan Neyle Yaşar kitabı da benim için bir kişisel gelişim gibi Tolstoy'un. İşte insan sevgiyle yaşar, insan kalple, kalp güzelliğiyle, işte inanmakla yaşar falan. Bunlar artık hani e, yani gerek bu bugünün dünyasında gerekse de bu kitapların yazıldığı dünyalarda bence geçerli olan şeyler değildi. Bence geçerli olan şeyler işte o Oblomov'un mesela dışarı çıkmaması, dışarı çıkmasına engel olan şeylerdi. İşte rekabetler, e, insanın ayağına çelme çakan, e, çelme takan şeyler, dedikodular, e, birbirini baştan aşağı süzmeler. Ya gerçek hayatta karşımıza böyle şeyler çıkmıyor ki arkadaşlar. Bence isteklerimizin gerçekleşmesi de tamamen bireysel olan böyle hani isteklerle ve inançlarla ilgili değil. Hani Rezonans Kanunu kitabında hep diyor ya işte ne kadar iyi istersen, ne kadar enerjini iyiye doğru, güzele doğru dönüştürürsen etrafını ve kendi enerjini de öyle yaparsın diyor ya. İyi de arkadaşlar hani bunun e, hastalıkları var, ne bileyim işte o demin dediğim iş dünyasındaki sömürüleri, kul hakkı yemeleri var, doğal afetler var, işte bir pandemi oluyor mesela. İstediğin kadar iyi düşün yani o hastalık seni bir şekilde bulabiliyor. Sen hani iyi düşünüp mükemmel bir enerjiyle düşünsen yani gidip hani böyle Covid olmayacak mıydın sanıyorsun yani iki bin yirmide. Öyle bir şey olmuyor arkadaşlar. Bu yüzden dış faktörleri e, umursamadan hani bu dış faktörleri yadsıyarak yazılmış kişisel gelişim kitapları bana hep kişisel gelişim e, kapsamında kalan kitaplarmış gibi geliyor. Bence bizim daha çok toplumsal ve ülkesel gelişim kitaplarına ihtiyacımız var. E, çünkü kitlesel gelişim olmadığı için de sürekli böyle toplum arasında bireysel böyle gelişebiliyoruz. İşte bu kanalı izleyenler mesela işte mütevazı olamayacağım bireysel olarak geliştirebiliyor kendilerini ya da bu tür kanalları izlemeyi tercih eden insanlar diyelim. Ama dışarı çıkıyorsunuz abi, e, sokakta inanılmaz vahşetler, kadın cinayetleri, tacizler, artık hani e, rezilliğin, iğrençliğin bini bir para zaten hani bu ülkede son aylarda biliyorsunuz haberleri, ben söylemeyeyim. Yani istediğiniz kadar bu ülkede iyiye ve güzele doğru bir umut edelim. Ee, biz sanki sürekli böyle e, karanlık ile aydınlık arasında gidip gelen e, medcezirler gibi oluyoruz. E, bence bu söylediğim cümleler bu kitabın içindeki pek çok cümleden daha değerli diye düşünüyorum arkadaşlar sizin için. Mesela şeyi de düşünün, yani ailenizin baskıcı olup olmaması, toplumsal cinsiyet bile bu kitabın dediklerine e, bambaşka bir antitez olabilir. Çünkü Siz her ne kadar iyi, iste, iyi isteyip mesela kendi başınıza bir eve çıkmak istediğinizi düşünün. Abi bu kitabın hitap ettiği kitleyi kadın ve erkekler olarak ayırsaydık ki bence yani çok yoğun oranda kadınlar okuyor diye düşünüyorum bunu. Cinsiyetçilik olarak da değil. Yani gidin bin kitapta, Goodreads'te falan bu kitabın okurlarının yoğunluğuna bakın. yüzde altmış yüzde yetmiş oranında kadınlar olduğunu göreceksiniz. Yani bilimsel bir, istatistiksel bir bilgi yani bu. O yüzden hani bu kitabın hitap ettiği kitleleri kadın ve erkek olarak ayırsaydık ikiye, aslında yani bu cinsiyetlere uygulanan toplumsal cinsiyetin bile çok farklı olduğunu görecektik. İşte kadınların mesela yaşadığı toplumsal baskılar erkeklerden çok daha farklı. İşte ne bileyim erkekleri böyle evlenme baskısı yapılmıyor ama kadınlara yapılıyor. Bir erkeğin eve çıkmak istemesiyle tek başına bir kadının eve çıkmak istemesi çok farklı. Yani düşünseniz arkadaşlar, siz mesela bir kadınsınız bu videoyu izleyen ve babanıza gidiyorsunuz. Ya baba ben eve çıkacağım ama hani işte e, rezonans alanımdan dolayı eve çıkmak istiyorum. Yani kiralar falan kesinlikle böyle beni zorlamayacaktır. Rezonans alanım ben yanımda olduğu sürece ben ev sahibime rezonans alanı lira şeklinde bir ödevime yapabileceğim deseydiniz sizce babanız nasıl bir tepki verirdi? Bir bunu düşünmenizi tavsiye ederim bu videodan sonra. Bir de böyle bu kitabın içinde benim gördüğüm toksik yönlerden bir tanesi de, yani toksik de diyemem, biraz böyle çelişkili bir yön diyelim. Ee, Sokrates'ten, işte Kafka'dan, Camus'den, Dostoyevski'den böyle sürekli alıntılar koyulmuş olması. Ki bu insanlarla, hani bu insanların ben gerçekçi bir zihin dünyası, ne bileyim gerçeklikle gerçekten yüzleşen insanlar olduklarını bildiğim için böyle hani ponçik böyle e, toz pembe şeylerle ilgilenen bir hani kitabı okumayacaklarını, okumak istemeyeceklerini çok iyi biliyorum. Hatta bu kitabın içinde e, alıntısı olan e, düşünürlerden diyelim bir tanesi Sokrates'ti arkadaşlar. Yani emin olun siz Sokrates hani bu kitabı gösterseydiniz, ki Sokrates o zamanlarda Atina'daki demokrasi yüzünden e, e, idam edilmeye doğru gitti. Yani baldıran zehri verildi ona ve o adam da içmek zorunda kaldı. Yani siz Sokrates'e Rezonans Kanunu kitabını gösterip de ya Sokrates bro işte sen Rezonans Kanunu kitabını okusaydın aslında Atina'daki demokrasi sana işlemezdi ve böylece hayatını kurtarabilirdin dostum deseydi, deseydiniz, e, bence Sokrates baldıran zehrini e, e, yani kendisi yerine bu kitabın yazarı olan Pierre Franck'a içirmek isteyebilirdi arkadaşlar. Ya da yine bir kitabın içine mesela Einstein'dan alıntılar koyduğunuzda o kitabı kesinlikle bence bir e, bilim kitabı haline getirmiş olmuyorsunuz. Yani gerçek bilim kitapları okumak istiyorsanız Albert Einstein'ın kendi kitaplarını okuyabilirsiniz mesela, ya da Richard Feynman'ın, e, Carlo Rovelli'nin, yani bunun gibi böyle hani bilim insanlarının kitaplarını okursanız ya da mesela Atakan Büyükdağ'ın Kavgamız adlı kitabı da İkinci Dünya Savaşı'nda bilim insanlarıyla siyasilerin böyle bir gerilimini anlatıyor. Mesela çok da keyifli bir kitap. Rezonans Kanunu'ndan çok daha öğretici bir kitap olabilir sizin için. Bu da bir reklam ya da işbirliği değil yani bu videoda bahsettiğim hiçbir kitap. Tamamen içimden geldiği için öneriyorum. E keşke hani işbirliği falan olsa, hani ben de biraz para kazanırım ama öyle bir şey olmuyor arkadaşlar genel olarak. Yani bu kitap benim için Basit bir parapsikoloji kitabı olabilir. Zaten makale ve o verilen bilimsel referansların da ne kadar güvenilmez olduğunu size söylemiştim. Bir kitapta karşınıza çıkan ya da sosyal medyada karşınıza çıkan her bilgiyi doğru sanmayın yani. Şu an inanılmaz bir dezenformasyon çağında yaşıyoruz. Dezenformasyon, böyle sanki bütün harfleri O'ymuş gibi dedin Oğuz. E, belki ismimin başı O harfi olduğu için olabilir Oğuz. O yüzden neyse, evet hani de- demek istediğimi dedim yani şu an size. Size bu konuda üç tane daha örnek verip yani bu alıntı konusunu kapamak istiyorum. Çünkü gerçekten çok komik bir konu arkadaşlar. Yani kitap aslında kendisiyle çelişkiye düşüyor bu noktada. Ee, Hazreti İsa, Goethe ve Kafka arkadaşlar. Bakın bu üç insandan bahsetmek istiyorum ki e, Hazreti İsa biz ona hani peygamber diyoruz. Hristiyanlara göre Tanrı, yani bir eşittir üç şeklinde bir teslis inancı var Hristiyanlık tarihinde. Ve işte hem Tanrı hem de Tanrı'nın oğlu kutsal ruh şeklinde geçiyor. Yani İsa'ya siz deseydiniz rezonans alanı, rezonans kanunu İsa'cığım işte hani böyle bir şeylerden bahsetseydiniz yine çarmıha gerilmeyecek miydi yani o? Acaba öyle bir şey mi olacaktı, yoksa Hristiyanlık ve Yahudilik arasındaki bir sürtüşmeden, bir iktidar ve güç mücadelesinden dolayı mı mesela? Hani rezonans alanının daha geniş ölçeklerde hani e, değil de daha böyle dış faktörlerle, sosyo e, politik konumlarla aslında değerlendirilmesinden dolayı mı e, Hazreti İsa mesela çarmıha gerildi? Bir, bir düşünün mesela bunu. Ya da yine Kafka mesela babasıyla yaşadığı o sürtüşmelerde, ya babacım işte ben yemek yiyorum masada, hani rezonans alanı yapsaydınız bugün yemekte belki hani sen beni bu kadar baskıcı yetiştirmezdin falan deseydi böyle, acaba Kafka'nın babası ona çok daha mı iyi davranacaktı rezonans alanı dediği için? Ya da yine aynı şekilde Goethe e, karşılıksız bir şekilde sevdiği Charlotte adlı sevgilisine e, bir paket rezonans alanı hediye etseydi Charlotte onun aşkına karşılık mı verecekti? İşte görüyorsunuz aslında kitabın içinde geçen alıntılara sahip olan yazarlarla bile sadece bunu kanıtlayabilirken e, bir tane kitabın dünyadaki milyarlarca insana aynı şekilde hitap ediyor olması ne kadar saçma değil mi? Ya kişisel gelişim kitaplarının sorunu da bu işte. Coğrafyalar farklı, dönemler, zamanın ruhu, tarihi işte yani ailelerimizin yapısı, arkadaş çevremiz, genetik, o kadar her şey farklı ki. Bu tür kitaplar sizi böyle dünyada birmiş gibi o kadar tek tipleştiriyor ki bence bu kitapları okurken biraz o hipnoz halinden çıktığınızda benim ne demeye çalıştığımı daha iyi anlayacaksınız diye düşünüyorum. Yani bu kitap ardından hani size şey demiyorum, hayallerinizin peşinden gitmeyin, tutkularınızı boş verin, işte kendi bireysel arayış mücadelenizde olmayın diye. Sadece e, bulunduğunuz çağı, bulunduğunuz dönemi ve bulunduğunuz ülkenin koşullarını da kapsam içine alarak bu tür şeyleri değerlendirin. Çünkü sizin e, bu kitabı okumanızla bu ülkede okumanız arasında, İzlanda'da, Hollanda'da okuyan bir insan arasında, Afrika'da okuyan bir insan arasında o kadar çok fark olacaktır ki bütün bu şeyleri değerlendirdikten sonra bence bu kitabı bir daha değerlendirmenizi tavsiye ederim. Elbette bu kitabın iyi olan yönleri de var. İşte beynin veya karakterin şekillendirilebilir olması ya da e, İyi enerjili insanları bulmamızın bize iyi gelecek olması ve çevremizi de bu şekilde belirleyecek olmamız gibi faktörlerin bunların gerçekten iyi geldiğini biliyorum ve kitapta bazı mantıklı şeyler de var. Mantığıma yattı bunlar ama ben yine de hani sosyoekonomik koşulları, dış faktörleri böyle dışlayan, hiç onlardan bahsetmeyen kitaplara maalesef düşük puanlar vermeye devam edeceğim arkadaşlar. Ve bu, bu videolarda da hala gömmeye devam edeceğim bu kitapları. Yani bu video boyunca da göstermedim böyle çünkü direkt P D F'den okumak zorunda kaldım. Ya bu tür kitaplara böyle bir liramın bile gitmemesini istiyorum açıkçası. Evet, bu videoda sizlerle beraber Rezonans Kanunu kitabını beraber gömdük arkadaşlar. Umarım bu video sizin için hem keyifli hem de faydalı bir video olmuştur. Bu videoyu sonuna kadar izleyen arkadaşlar için aslında Alıntılarla Yaşıyorum V I P Premium Özel Gold bölüm şeklinde iki tane kitap önermek istiyorum. Bence bu iki kitabı okursanız sizin için çok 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 daha keyifli olacaktır arkadaşlar. Erich Fromm'un e, Sahip Olmak ya da Olmak kitabı aslında e, hayatta nelere sahip olduğunuzla o sahip olduğunuz şeylerle birlikte olup olmadığınızı karşılaştıran bir kitap. Yani aslında fiziksel sahip oluşlarla ruhsal ve tinsel oluşlarınızın ne kadar arasında mesafe olduğunu ölçmeye çalışan bir kitap olacaktır ki bence çok da keyifli bir kitap arkadaşlar bu. Aynı zamanda bir diğer kitap önerim de yine geçen aylarda e, okuma grubumuzda, bu kitap okuma grubumuz var biliyorsunuz ki. Biz bu okuma grubumuzda her ay katıl butonunun okuma grubu ile yaşıyorum seviyesinden katılan arkadaşlarla birlikte ay sonunda beraber canlı yayınlar yapıp bu kitapları tartışıyoruz ve benimle birlikte de kitapları tartışabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu yayında işte Jean-Paul Sartre'ın Varoluşçuluk kitabını tartışmıştık ve gerçekten Sartre'ın dedikleriyle aslında Rezonans Kanunu kitabını karşılaştırdığında inanılmaz böyle farklı kutuplardan bahsettiğini görebilirsiniz siz de. O yüzden gerçekçi kitaplar okuyup aslında kendinizi bu dünyaya daha entegre olmuş hissedebilirsiniz. Çünkü dediğim gibi gerçek hayatta rezonans kanunu, rezonans alanı gibi şeylerle işlemiyor bu dünyanın dinamikleri arkadaşlar. Bu yüzden bence kitapların dinamikleriyle gerçek dünyanın dinamikleri arasındaki farkları ve benzerlikleri de böyle kitaplar okuduktan sonra değerlendirmenizi tavsiye ederim. Evet, bu videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. E, alıntılarla yaşıyorum videolarıyla kalın ama rezonans kanunu gibi kitaplarla kalmazsanız sizin için daha iyi olacaktır arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve görüşmek dileğiyle.